Malatya Valisi Ersin Yazıcı, kent genelinde gerçekleşen hırsızlık olaylarında 2022 yılına mukayeseyle %38'lik oranda düşüş yaşandığını kaydetti.
Diğer kurum ve kuruluşlarda olduğu gibi
Vali Ersin Yazıcı, valilikte düzenlediği basın toplantısında kentteki 2022, 2023 ve 2024 yılları Mayıs ayına ilişkin asayiş verilerini açıkladı.
ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Şimdi kıyaslamalı bazı bilgiler vereceğim.
Vali Ersin Yazıcı, 2022 yılında 155, 2023 yılında 40, Mayıs 2024 itibariyle ise 227 aranması bulunan şahsın yakalandığını söyledi.
Verilerini konuşacağım. Sadece Mayıs ayına aittir. 2022, 2023 ve 2024 yılı Mayıs ayı verileri. Asayiş uygulamalarında 2022 yılında 2410 asayiş olayı olmuş. Bunların 2211'i aydınlatılmış. 2023'te deprem yılında 2121 asayiş olayı olmuş. 1700 aydınlatılmış. Bu yıl ise 2064 asayiş olayı meydana gelmiş. 1765'i aydınlatılmıştır. Bu asayiş olaylarında tabi <clears throat> ele geçirilen ruhsatsız tabancalarda 2022'ye göre %61, fişekte %56, av tüfekleri oranında da %20 oranında artış olmuştur. Hırsızlık olayları şehrin en fazla gündemini oluşturan ve şükürler olsun ki geldiğimiz nokta itibariyle daha da tabii ki daha iyi olabiliriz ama vereceğim rakamlardan da göreceksiniz. İyiye doğru gidiyoruz. 2022 yılında 131 hırsızlık olayı olmuş Mayıs ayında. Bunun 42'si aydınlatılmış. 2023'te deprem yılında 250 hırsızlık olayı meydana gelmiş Mayıs ayı içerisinde. Bunun 45'i aydınlatılmış. 2024 yılı Mayıs ayı içerisinde de 81 hırsızlık olayı meydana gelmiş. Bunun da 25'i azaltılmıştır. Dikkatinizi çekerse 2022 verilerine göre %38 oranında hırsızlık olaylarımızın azaldığı gözükmektedir. Burada emniyet ve jandarmamıza özel teşekkür etmek istiyorum. Geldiğimizde halkımızın en çok dile getirdiği 3 sorundan bir tanesi kentteki hırsızlık olaylarının çok sayıda artmış olmasıydı. Burada güvenlik birimlerimiz, ben de başta olmak üzere bu işe yoğunlaştık. Şükürler olsun ki 2022'nin de altına düştü rakamlarımız. İnşallah sıfırlamaya gayreti içerisindeyiz. Evet, Özellikle Sayın Bakanımız göreve başladıktan sonra çok büyük hassasiyetle üzerinde durduğu bir konu var. Basından da takip ediyorsunuzdur. Aranan şahıslarla ilgili yaptığımız uygulamalar ve yakalamalar. Toplumda aranan, hüküm giymiş kişilerin hala toplumun içinde yaşıyor olması, mahallede duruyor olması toplumda adalete olan güveni ciddi manada sarsıyor. Dolayısıyla bunun mutlak surette hükümle cezası kesinleşmiş olanların cezaevinde olmaları gerektiğini yasalarımızda söylüyor. Vicdanen de ahlaken de olması gereken bir durum.
Bu konuyla ilgili 2022'de 155.